Merhaba. Bugün sizlere küçük ekmekler yapacağım mayalı hamurdan. 1 kilo un koydum. 1 paket pakmaya, kuru maya koydum. Bir miktar tuz, 2 tane kesme şeker atıyorum. Bir miktar tuz atıyorum. Su koyuyorum, ılık su olacak. Bir bardak koydum. İkinci bardağı koyuyorum. 3 tane su bardağıyla su koydum. Çalıştırıyorum şimdi.
3 bardak su yeterli olmayacak. Bir bardak daha koyuyorum. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Ekmek olacağı için yumuşak hamurdan daha güzel kabarıyor.
Hamurun yoğurma işlemi bitti. Şimdi mayalanmak için 20 dakika, yarım saat bekleteceğiz hamurumuzu üstünü örtüp. Ekmeğimizin hamuru mayalandı. Şimdi şekil veriyorum. İster sandviç gibi yapın. Şöyle uzun uzun. İsterseniz yuvarlak yapın. Tercih size. Önceden ısıtılmış fırına ekmekleri koyuyorum. 220 derecede ısıttım fırını. Alta koyuyorum. Alttan kabarması daha güzel oluyor. Ekmekler pişti. Yiyecek olanlara afiyet olsun.